Uuu.
Nasıl yani? Kaşıkla dokunarak bileceğim deme bana.
Herkese merhabalar. Bugün yemek nokta com'da gözü kapalı yarışmasına geldim. Çok heyecanlıyım. Muhtemelen hiçbir şey yapamayacağım ve nasıl başlayacağımı da bilmiyorum. O yüzden söz...
Hoş geldin. Hoş geldin Beril.
<laughs> Merhaba.
<laughs> İkimiz de heyecanlıyız şu anda.
Evet. <laughs>
Ee, ben senin kaç tane bileceğini merak ediyorum. Sen de yiyecekleri merak ediyorsun. Önüne altı tane yiyecek koyacağız. Ee, bunları dokunarak, tadarak ve koklayarak bilmeni isteyeceğim.
Evet.
Ve hepsinde gözün kapalı olacak. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım yani. <laughs>
Ee, önüne tabağımızı koyduk. Koklayarak başlıyoruz.
Evet.
Ee, ben gerektiğinde ipucular vereceğim sana ama başlayabilirsin.
<laughs>
Önünde tabak.
Ellemiyorum değil mi henüz?
Tabağı tutabilirsin. Sadece koklamanı isteyeceğim. Aynen.
Ha. Bayağı da büyük bir tabak ha.
Ağır cana.
Ben bunu biliyorum. Bu zencefil değil mi? Değil mi?
Değil.
Oha, çok emindim.
Biraz daha kokla.
Zencefil gibi.
Ben bunu hep ilk meyvede ya da sebzede yaşıyorum. Doğru bildin. Teşekkür ederim.
Doğru. Patates miydi?
Hayır, zencefildi.
E niye beni kandırıyorsun?
<laughs> Ama çok hızlı biliyorsunuz yani artık.
<laughs> Ama ben zencefil çok severim. Bir de kullandığım bir şey o yüzden.
İkinci tabak da geldi. Bakalım. Yani hemen bilmeni istemiyorum. Açık konuşayım. <laughs>
Ha, ellemek istiyorum ben. Ya niye böyle bir elleme şeyim oluştu? Ama abi bu çok kolay yani. <laughs> Söyleyeyim mi direkt? <laughs> Yoksa senin için dolandırayım mı?
Bir şey söyleyeceğim. Yok, dolandırma.
Amerikan salatası değil mi?
İyi, tamam. Rus deseydin kabul etmeyecektim bu arada.
<laughs> İtalyan da var.
Çok kolay oluyor. Videoyu kesmek istiyorum.
Güzel de gözüküyor.
<laughs> ikide iki ile koklamayı çok güzel bitirdin. Ee, şimdi burnunu kapatmanı ve tatma bölümündeki ilk yiyeceğimizi tatmanı isteyeceğim.
<laughs> Ay bu işte burada patlayacağım bak.
Umarım.
Her şey çok iyiydi ama.
<laughs>
Ah.
O biraz sesini değiştirecek, burnunu acıtabilir bilmiyorum. Ee, önünde sıvı bir şey var. Kaşık koyduk o yüzden.
Evet.
Dökmeden yemeni isteyeceğim.
Oo, elledi bile.
<laughs> Tamam.
Neyse, kısmet. <laughs>
Önce kafanı öne doğru eğersen, çünkü dökülmesin üzerine.
Ha, öyle yapalım değil mi? Korkuyorum her tarafa dökeceğim diye.
Hiçbir tat almıyorum.
<laughs> Çok güzel.
Domates çorbası değil. Domates çorbası.
Değil.
Ya bu şey gibi böyle sütlü bir şey.
Çorba değil.
Çorba değil. Ha.
Çorba değil.
<laughs> Yoğun bir havası var. Böyle sütlü bir şey ama krema değildir herhalde. Kefir mi? Krema değil değil mi? Burnum kapalı olunca hiçbir tat alamıyormuşum ha. Bu, bunu anladım şu anda.
Olsun.
Ee,
Yine de başarılısın yani. Alkışlar senin için geliyor.
krema mı?
Evet.
Ama krema hiç böyle yememiştim ha.
Ben de bilemezsin zannetmiştim.
Burnumu çıkar, burundaki şeyi çıkarınca direkt böyle bütün tadı ağzıma geldi. P.
Ay. Yani <laughs> gerçekten altıda altı yok ama ona doğru gidiyoruz. Kremayı bilen bunu da bilir diyeceğim çünkü çok moralim bozuldu.
<laughs> Ya benim amacım üçe ulaşmaktı. Ben şu anda iyiyim.
Tamam, o zaman devam edelim ya önünde.
Heh, başlıyorum. Başlıyorum.
Yine kaşık var. Kaşıkla da yiyebilirsin. Hatta kaşıkla yemen lazım. Dokunmanı istemiyorum.
Oh. Derken
Dokundun ama onu anlamamışsındır. <laughs> Bunu tatmadan.
bu ha.
Nasıl yani? Kaşıkla dokunarak bileceğim deme bana.
Ya <laughs> çok komik bir şey diyeceğim. Dokusu çok tanıdık ya. Çünkü ben eğer düşündüğüm şeyse bunu hep ezerek yiyorum ve limon sıkarak. Ya şey mi bu? Avokado mu? Harbi mi diyorsunuz ya?
Çıkar çıkar kapat gidiyor. <laughs> Bu kadar yeter.
Harbi mi? Bir dakika Allah aşkına.
Dörtte dört.
Açıyorum.
Aç aç.
Allah'ıma avokado. Ama bir şey diyeceğim. Ben bunu ev, evde beş tane avokado var. Ben bunun artık ustası oldum yani.
Yani ezerek kaşık.
Ezerek ve li-, bunun dokusu o kadar tanıdık ki bana. Bu şey, ben bunu hep ezerek ve limonla yiyorum çünkü. Ben dedim size yiyeyim diye. Şaka yapmadım yani. Çok severim.
Ya ben şu anda şok şey.
<laughs>
<laughs> Abi tatma bölümünde kaşıkla dokunarak yedi ya. <laughs> Yok. İnanılmaz şaşkınım şu anda. Ne diyeceğim bilemiyorum. Ama bu saatten sonra taraftarın oldum. altıda altı bil diye <laughs> şey yapayım yani.
<laughs> Yapalım bunu.
Hiç böyle hissetmemiştim. <laughs> Bunu altıda altı yapalım.
Altına altı yapalım.
Buyur önünde. Eğer bunu bilirsen bunu elliyorsun.
Elliyorduk değil mi bunu? Tamam.
Dokunma kısmını. Eğer bunu bilirsen altıncıyı koymaya da bilirim yani.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Beni şey ilan edin. Bir, en birinci benim.
Evet. Aynen.
En birinci. Sulu bir şey mi acaba?
Buyur.
Ha. Ha. <laughs> Un değil. Un daha yoğun. Un değil değil mi?
Değil.
Değil.
Bundan sonra değil demeyeceğim. Son, iyi son söylediğini kabul edeceğim. <laughs>
Ama şey gibi yani un, şeker.
Değil. Son hakkın olsun.
Ee, aa.
İyi düşün. Son hakkın olsun, iyi düşün. Çok çabuk harcadın çünkü.
Ee, ama bir dakika.
Bir şey diyeceğim. Toz şekerle şekeri aynı sayardın değil mi?
Evet, evet.
Ha tamam. O, o önemli. Ya böyle çok gıcık bir yapısı var. Kabartma tozu mu? Vanilin değil.
Aklına gelen tüm tozlu şeyleri sayıyorsun.
Evet.
<laughs>
<laughs> Aa.
Onu kabul etmedin sayayım mı?
Bir dakika.
Gözü bandını aç. Böyle bilebilecek misin? Bir de onu düşünelim. Ay şu anda ellerin de kirlendi. <laughs> O zaman açma bir dakika.
<laughs>
<laughs> Gözünü açtık. Şu anda bilebiliyor musun?
Eh. <laughs>
Yani avokadoya kaşıkla dokunarak bilmiş bir insansın.
Krem şanti mi bu?
Değil.
Ne bu ya?
Nişasta. Üzüleceksin demiştim.
Aa!
<laughs> Altıda altıyı bunun için kaçırdık bu arada.
Ya. İnanamıyorum. Ama nişasta hiç aklıma ucuna gelmedi yani.
Ama her... Şu anda beşte dörtsün. Bilirsen altıda beş İdil'le berabere kalacaksın ve ikinciliği paylaşacaksınız.
Beş buçuk talep ediyorum. Çünkü bil, çok bildim ya. Neyse dur. Oraya sonra gelelim.
Tamam, onu onu sonra konuşalım.
<laughs>
<laughs> Evet, onu sonra konuşalım.
Elliyorum değil mi?
Evet, içine sok elini.
Oo. <laughs> Hayır. Sütlaç bu. Sütlaç mı? Niye sessiz kalıyorsun? <laughs> Sütlaç değil mi?
Beril, üzüyorsun beni. <laughs>
Çünkü pilav tanesi geliyor. Ya patlıcan ezmesi diyecektim ya sütlaç diyecektim. Ama kıvamı bakımından tatlı bu ya. Ih. Ay şey de un oldu. Üzülme ya.
Yani <laughs>
<laughs> Nişastayı bilemedim.
bir yenilgi daha yaşadım.
Nişastayı ama bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Ben sütlaç sevmem bir de yani. Yapısı çok benziyor. Hala <laughs> elliyorum bu arada.
<laughs>
Yapısı itibariyle sevimli bir şey yani, güzel.
Top sende, videoyu sen bitir.
Ben çok eğlendim bugün. Tahminlerimden de fazla bildim aslında. Ben çünkü amacım üçtü. Sonunda gaza geldim artık, hani çok iyisin Beril hemen bitiyor falan deyince birinciliğe yükselmek istiyorum. O yüzden yorumlarda beş buçukları bekliyorum arkadaşlar. O yorumlara beş buçuk gelecek. Ben Buse Terim'le birinciliğe oynayacağım. Sonra Buse ile finale çıkacağım. Onunla bir daha <laughs> yarışacağım.
Bu güzelmiş, bu güzelmiş, tamam.
Hırs, hırsıma yenik düştüm şu anda. Şaka maka gerçekten çok eğlendim. Ee, bir daha yaparım. Ona kadar yükselirim. <laughs> Yükseltelim bunu, yapalım. Çok eğlendim. Ee, yemek nokta com'a üye olmayı unutmayın aşağıdan. Ayrıca benim kanalıma da beğenirseniz üye olmayı <laughs> unutmayın diyeyim. Öyle. <laughs> Teşekkür ediyorum çok çok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hem burada hem benim kanalımda. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.